Herkese merhaba, Bomada TV'ye hoş geldiniz. Ben Alkım Pınar. Bugün sizlerle Epic Games'in bu haftaki bedava oyunu olan Aven Colony'ye bakacağız arkadaşlar. Daha evvel incelediğim ya da oynadığım bir oyun değil ama
Welcome to the Aven Expedition.
merhaba. Bakalım. Mission to Mars hissi veriyor. His olarak.
We've created this brief training exercise to introduce you to the colony governance system.
Bakalım. Oyunu öğretmek için bize bir training hazırlamışlar. Tamam, evet. Bana basit bir şekilde oyun öğretiyor. Tamam, kullanımı öğretiyor bana. Home. Tamam, home'a basınca da merkez alıyormuş. Tamam, bunu da gördük. Mine build et diyor. Tamam, mine build ediyoruz. Tamam. 1x al, 1x al hızlandır diyor. 2x alacağım. Dronlar yaptı. Böyle durduruyorum. Başlatıyorum ya da. Tamam. Hızını buradan ayarlıyorum. Tamam, bunları ayarladık. Bu neymiş? Dronlar hallediyor. Bir şekilde üretim oyununa benziyor arkadaşlar. Bir üretim sistemi olduğunu anlıyorum oyunda. Bakıyoruz. Bir şeyler üretiliyor bakalım. Biraz sesleri biraz fazla çıkıyor bence bu arada. Biraz kısalım. Biraz kıstım oyunu. <clears throat> Arkadaşlar yaptılar, evet.
Hey there.
Ha, elektriğin yetmez diyor. Elektriğimiz bitti. Evet, bir tane solar panel yaptık. Elektrik geri geldi. Tamam. Evet, insanların sayısını öğrendik buradan. Tünele doğru zoom in yap. Oo, böylece şehre bakabiliyorum.
The lightning storms on this planet are pretty terrifying.
Tamam, güzel.
Hey there.
Pleased to meet you, Governor.
Evet, kolonide yaşayanları da seçebiliyormuşuz. Bayağı şeye benziyor. Mars Survival at Mars'a çok benziyor. Evet, Satellite moduna da geçtik. Tam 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 o oyun. Oyunun bazı eksiklerini belki de bu oyun toparlamıştır, bakalım.
We've created this training exercise to introduce you to some of the advanced concepts in colony management.
İleri seviye eğitime geldik. Tamam, gel göster bakalım neler varmış. Advanced seviyede neler varmış onu da göreceğiz. Tamam. Gıdaya da dikkat edeceğiz. Neymiş şu konu? Tamam. Food'a, water'a dikkat et abi diyor. Geçiş yaptık. Tamam. Farm inşa edeceğiz burada. Tamam. Evet, dronlar farmı inşa ettiler. Bu yolu yaptıktan sonra farmı yeşil bölge inşa ettim böylece. Evet. Evet. Çalışanların seviyesini gördük. Neye bas diyor. Evet. Önemli buldum. Evet. Aynen Mars Survival oynuyoruz arkadaşlar. Onun bir modifiye edilmiş hali. Evet, polisler de var. Bunların hepsini okumamız lazım. Tabi bu böyle burada kafadan yapıyoruz ama bunları okuya okuya gitmek lazım. Neyin ne işe yaradığını, hangi kaynakların gerektiğini, gıda suyu nereden bulduğumuzu kontrol etmek lazım ama Survival at Mars oyununun gerçekten çok çok benzeri.
Welcome to your new colony. Commissioner Veronica is eager to see how you can grow.
Bir water pipe yap dedi. Water pump yap dedi daha doğrusu. Water pump'ı yapmak üzere elemanı gönderdik. Yani bu tarz survival stratejileri seviyorum ben arkadaşlar. Daha evvel oynadık. Kanalımızda da uzunca süre oynadık. Keyifli. Oyunu kattığı çok şey oluyor insana. Yani keyifle geçen vakitlerimiz oluyor bu oyunlar sayesinde. Bakalım bu oyun neymiş? Şöyle bir üzerini kazıyacağım ama çok uzun seri halinde oynar mıyım emin değilim. Çünkü biliyorsunuz Jurassic World Evolution geliyor. İkisi. Heyecanla onu bekliyorum.
Your colony could benefit from.
Yeni bir mission gelmiş. Farm yap diyor. Hadi farm yapalım.
Şöyle bir farm inşa ediyorum. Evet. Yolunu da inşa ettik. Farmı da inşa ettik.
Hello, Governor. I wanted to remind you that the mission objectives from my team are here only to guide you.
Wind turbine
While several of these objectives are necessary in order to complete your mission, your first priority should be the safety of your colony. As an experienced colony governor, we trust your judgment, and I urge you to take your time and put your colonists ahead of your mission.
şöyle diyor arkadaşlar. Şöyle diyor. Ben sana görevler veriyorum. Onları yap tabi ama diyor. Daha önceliğinde kolonistlerin hayatta kalması senin sorumluluğun diyor.
Good luck.
Yani benim görevlerimi yapacağım diye hava yapmaman diyor.
I think another mining facility would be a good idea.
Mining. Evet. Elektriğimiz var. Gıdamız var. Suyumuz sıkıntıda. Su işine girmemiz lazım. Suyu orada çok gördüm, oraya yaptım.
Your progress is satisfactory.
Evet, suyu toparlamak için yaptığımız hamle işe yarayacak diye tahmin ediyorum. Oo, power gitti bu sefer. Biraz fazla kuvvetli bir şey yaptım galiba. 6 getiriyormuş, tamam. 6 power getiren şey yaptım. Evet, aynı Mars Survival oyununda olduğu gibi her şey. Onun bir muadilini yapmışlar. Çok fazla benzerlik görüyorum. Bazı konularda biraz daha az kastırmışlar sanki. Gıda konusu önemli. Onun için farm'a daha çok adam gönderdim. New mission available neymiş?
I've consulted with Commissioner Veronica, and I'd like to...
Geothermal Generator. Geothermal Generator yani ısı, gazla çalışan, ısıyla çalışan bir güç ünitesi. Şimdi öbür tarafta diğer gezegenden getiriyorduk şeyleri. Burada nasıl acaba? Upgrade ediyorum drone hub'ı. <clears throat> Artı bir drone'a çıkacağız bu sayede.
Your colony could benefit from more.
Outpost yapıyorum. Daha çok kolonistim olsun diye. Nanite olayım fena değil. 116 Nanite'ım var. Ama zaman içinde Nanite sıkıntısına da düşeriz. Yani bir sürü bina var tabi. Chemical plant'ler falan. Aynı Mars Survival oyununda olduğu gibi. Bir nevi bir muadili. Bir şekilde aynısı evet gerçekten.
We have some thoughts on
Nanite Processors. Nanite Processor kurmam istedi. Bastım bakalım ne işe yarıyormuş Nanite Processor. Evet abi, Iron'dan Copper'dan Nanite üretiyormuş. Bu oyunun olayı Nanite anladığım kadarıyla arkadaşlar. Mine'lardan gelen kaynakları Nanite'e çevirecek. Nanite gelmeye başladı bile.
your colony could benefit from.
Mini Storage Depot. Şey yetmeyecek. Evet, elektrikte bir sıkıntıya hafif düşmüş durumdayız.
Well done.
Reward geldi.
I'm pleased with the progress of your colony.
Gıdamız biraz azalmış, alabiliriz.
You may select what
Ama adam aldım, daha iyi. Çalışacak adam olsun. Gıda konusunda biraz sıkıntıdayız. Upgrade edelim farmımızı. Daha iyi farm, daha çok gıda demek çünkü muhtemelen.
Your colony looks like it could benefit.
Göçmen merkezi inşa et dedi. Buradan böylece tahminimce başka kişiler gelecek koloniye. Oyunu hızlandırabilme gücü hoşuma gitti.
Here's your next population growth target.
I don't recommend you.
50 tane habitatı inşa et dedi. 50 tane şeye ulaştı bir yandan da.
Habitat inşa ettim. Farmların ve suların rahat ulaşabileceği yerlere inşa etmek lazım bunları ki support etsin. Evet, kış geçti. Böylece 50'ye de ulaşırız yani yakında biz. Bazı şeyleri otomatize edilmiş bir Mars Survival oyunu oynuyorum. Öyle bir hissiyat veriyor bana şu anda oyun.
We have some thoughts on
Yine ne yapıyormuş bu farm? Ha atmosferi ayarlamak için. Gayet iyi çalışıyor.
your colony could really
Trade up. Trade up'ı da buraya koyduk.
Your colony could benefit from.
Upgrade dedi.
I have an idea that might make your colony a better place.
Karpuz üreteceğiz. Full. Farmımız full. Gayet iyi. Gayet iyi gidiyor her şey. Bütün indikatörümüz iyi. Biraz suda sıkıntımız var ama acele etmem gerektirecek bir durum da var mı emin değilim. Bir tane daha pump yaptım.
We have some thoughts on how to best expand your colony.
Second construction up. Upgrade etmiştim ama second'ını istedi.
I need your help to balance our supply.
Karpuzları export et, yani dışarıya gönder dedi. Bakalım karpuzları dışarı gönderebileceğiz mi?
Tamam, yükledi, gönderdi. Export olmuş sayılır. Şu anda ekside olan bir tek suyum var. Suyu da arttırmanın yolu aslında basit. Tier 2'ye çıkartıyorum su pompasını. Evet. Karpuzlar gitti.
Hey, there's a cargo pod nearby. I think
Bunu almak için kargo pod olması lazım. Bir tane daha kargo pod yapmak zorunda kaldım. Ki onu alabileyim. Görevi yapmak adına bastım. Bir tane daha drone pod yaptım. Böylece drone gidip buradan bunu alabilecek. O görevi de yerine getirdik.
I need your help to balance our supplies on the
Pirinç üretiyoruz. Pirinç bu sefer de ne derler? Ticaret yapacağız. Pirinç ticareti için de gerekli şey yaptım. Tarlalarda pirinç üretmeye başladım. Bakalım ne olacak.
your colony could benefit from
Storage depot yap dedi. Yollarını da yapalım storage depot'un. Orada çalışacak olanlar var çünkü. Dikkatli olup yolları kilitlememek lazım. Yolları kilitlersek başımız belaya girer bu oyunda. Gayet Mars Survivor gibi kayıyor oyun. Açıkçası Aven Colony gayet keyifli bir oyuna benziyor. Epic Games'ten bir haftalığına bedava alabilirsiniz. Daha sonra oynamak isteyenler kütüphanesine atabilir. İstediğiniz zaman oyunu yükleyip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Bedava, bu fırsatı kaçırmayın. Siz de Epic Games'e bir uğrayın derim ben. Bir şey de gönderdik.
A new mission is available.
Ha, fazladan enerji tutmak için enerji batarya istiyor.
Tamam. Enerji batarya de yapıyoruz. <clears throat> Bir de kolonist sayımı göremiyorum sanki ama nerede kolonistlerin sayısı?
We have some thoughts.
Koloniyi korumak için Lightning Tower yapıyorum. Yani bir nevi paratoner gibi bir şey yapıyorum. Peki asıl soru şu. Ben nüfusumu nereden görüyorum arkadaşlar? Nüfusumu görebileceğim kolay bir yer olmalı ya. Gıda var. Su var. Nüfus yok. İlginç. İlginç bir durum.
We have some thoughts on how to best expand your colony.
3 tane ekstra bina yap diyor. Elektrik yetecek mi? Elektrik yeter. Ciddi büyük bir bina yaptım. 3 tane bina seçip onları yaptım.
Hello, Chief. I have been...
Görebileceğim biraz brokoli satışına girelim dedik. Bakalım ne olacak. 3 binayı da yaptım. Brokoli işine de girdim. Bakalım gökdelen de yaptım. Bu gökdelen sayesinde bu iş daha kolaylaşacak diye tahmin ediyorum.
Well done. I'm pleased with the
Immigrantları da aldım.
We'd like you to expand your colony's
100'e çık diyor. 100'e de çıkarız da hala kolonimin tam nüfusunu nereden görüyorum onu bilemedim. Mutlu. Air quality biraz düşük. Bakımı iyi. Gayet iyi. Crime. Crime pek yok. Sıkıntım yok. Hala aynı yerdeyim. Bu arada hava kalitesiyle ilgili bir durum var. Onu nereden yapıyorduk?
Fan yapıyorum hava kalitesini düzeltmek için.
Hey, Chief. I got.
Araştırma Geliştirme Merkezi, Research Center. Böyle teknolojileri araştırabileceğiz. Bunu yapıyorum hemen. Nüfusumu nereden görüyorum? Nüfusumu nereden görüyorum? Onu hala bulamadım. Nüfusumu nereden görüyorum arkadaşlar? Bilen var mı? Bilen varsa aşağı yazsın lütfen. Gerçekten nüfusu göremiyorum çünkü. Adeta unutulmuş boyutta göremiyorum yani. Bakalım bir tane görev var.
Mori has authorized me to give you a special.
Research nasıl yapılıyormuş? Buradan yapılıyor. Research'ün bakın gördüğünüz gibi prosesini de binaya basıp görebiliyorsunuz. Mega Structures. Ağaçlar, böcekler. Ağaç diktim. Missile silo var. Oo, burada biraz da defans konusu var. Bu oyunda. Defansif building yapayım birer tane. Turret yaptım ki beni korusun. Güzel. Evet arkadaşlar, yani oyun hakkında, Aven Colony hakkında az çok bir fikriniz olmuştur diye tahmin ediyorum. Şöyle bir yüzeyini kazıdım oyunun. Survival Mass'a aşırı benziyor oyun. Biraz daha Turret Defense tarafı da var galiba. Çok az daha olsa gerek. Birkaç tane turret dikmemizi istiyor oyun. Birkaç saldırı var herhalde. Öbüründe de daha çok meteor düşüyordu. Ona karşı dikkat ediyorduk. Burada onun meteoru yerine yıldırımla değiştirmişler. Ama keyifli, keyifli gözüküyor Aven Colony. Bir haftalığına Epic Games'e bedava. Sizlere de indirmesini, oynamasını tavsiye ederim. Bu tarz, bu janr oyunları sevenler için. Eğer şu anda ilgilenmiyorsanız bile kütüphanenize atın, bedava zaten. Sonra belki bir gün ilginizi çeker, oynama fırsatı bulursunuz. Arkadaşlar bu videodan da bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen videoya like atmayı ve kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sağlıklı kalın ve kendinize iyi bakın.